Yavaşlasana Yılmaz. Çek sağa çek.
Siz beni dinleyin arkadaşlar. Yatıp kalkıp bana dua edeceksiniz.
Senin boynun altında kalan.
Adam doğru söylüyor. Samur Ağa'nın eli açık durmuş. Bu kişiden duymuşlar.
He, çok doğru, daha fazlasını veriyorlar.
Hadi lan hadi, güneş yükseliyor. Bırakın aptal aptal konuşmayı da işinize dönün.
Sen şimdi söz verir misin? Daha çok vereceksin he mi?
Şeref sözü kardeşim. Benim sözüm Samur Ağa'nın sözü.
Ya arkadaşlar, biz Asad'a aha burada, Ağa'nın torpaklarında başlamışız. Öyle devam edecek, öyle de bitirecek Allah'ın izniyle.
İşte o kadar. Erkek adam kavlinden dönmez.
Bizim kimseyle bir kavlimiz, bir göbek bağımız yok. Eğer Samur Ağa alın terimizin hakkını verirse ona gider.
Doğru söylüyor. Ona gidin. Toplanın gidin. Hepiniz. O düzenbaz Samur kaşıkla verip kepçeyle alsın boğazınızdan ekmeğinizi.
Yalan mı Muhittin? Yalansa yalan da.
Bu Samur kendi gibi kan emici bu iki solucanı tarlalara salıp yüzlerce marabayı topladı tarlalardan, haberiniz var mı? Neden? Anlamıyor musunuz sahtekar herifin planını? Tek derdi kendi pamuğunu bir an önce toplayıp satmak. Eğer oraya giderseniz torba başına 3-5 kuruş fazla para alırsınız. Ama 5 günde işiniz biter. Buradan aldığınızın 1/4'ünü alamazsınız.
Söyle ağam söyle. Ağzına sağlık. Kafası çalışmıyor bu garibanların.
Bunca insanın ekmeğini sen mi vereceksin Muhittin?
Yapma Yaşar. Samuray'ı bilen bilir.
Yeter. Söz bitti.
Yürü Muhittin abi, yürü gidelim.
Yaşar Kaya. Kes hepsinin hesabını. Toplasınlar pılı pırtılarını gitsinler. Kulübeleri de söksünler bugün. Hepsi.
Başım gözüm üstüne ağam.
Ağam beni sayama. Ya bunlar?
Ağam bir cahillik ettik.
Biz ettik sen etme ağam. Elini ayağını öpem ağam. Ne olur.
Dur sen çekil bir. Dur bir su getir. Ben getireyim. Çadırımı götüreyim. Zaman yok, zaman yok. Ökün Zöhre, ökün. Geldi gel. Hadi. Kızım. Kızım. Tamam, tamam. Akın. Dayan. Akın. Ay, ay. Dayan. Bismillahirrahmanirrahim.
Zöhre geliyor.
Akın kızım. Zöhre, Zöhre doğuracak.
Akın Zöhre.
Kadın işçilerden biri doğum yapıyor. Hastaneye falan götürmek gerekmez mi?
Onlar alışıktır. Bakarlar başlarının çaresine. Hasatta doğan bebe uğur getirir ağam.
Öyle midir, getirir mi?
Bilmem. Ben uğur uğursuza inanmam. Ama onca zaman varken şimdi doğduğuna göre herhalde bir bildiği vardır.
Ne yapacağız ağam? Esnaftan gönderecek miyiz bu kafasızları?
Peki kalsınlar. O bebeğin hatırına kalsınlar. Belki o büyüyünce bunlardan daha akıllı olur.
Hadi bakalım. Herkes işinin başına. Bir yiyin bin şükredin ağahanımıza.
Sen büyüksün ağam, ayağına taş değme ağam.
Merhaba.
Merhaba.
Kilo fiyatı 110 sent. Daha aşağı inemeyiz.
За килограмм 110 центов. Меньше дать не можем.
Но сирийцы снизили до 85 центов.
Fakat Suriyeliler 85 sente kadar indiler.
<laughs> Ama onlardan almıyorlar. Neden? Çünkü bizim pamuğumuzun kalitesini gördüler.
Но у них не покупают, они видели наше качество.
Yalnız 110 senti de 2 yıllık sözleşme halinde kabul ediyoruz. Yani önümüzdeki senenin ürününü de alırlarsa.
110 центов мы можем принять при заключении двухгодичного договора. Только при условии, если вы купите хлопок следующего года.
Но мы не можем заключить такой договор, потому что ничего не известно.
Böyle bir sözleşme yapamayız. Her şey belirsiz.
Nasıl belirsiz? You have all the reports and test results.
Which reports? What results?
You haven't got them.
No, we haven't.
Excuse me.
İşte bunlar da günlük çizelgeler.
Dosyalar Ruslara neden gitmedi müdür bey? İşinizi böyle mi yapıyorsunuz?
Efendim, durumlar biraz değişti. Sonuçların çıkmasını bekledik.
Neyin sonucu müdür bey?
Tohumun efendim.
Buyurun.
Biz yeni nesil bir pamuk tohumu üzerinde çalıştık. Yeni nesil bir hibrit. Gelecek sezon kullanılmak için yaklaşık yarım dönümlük bir alanda denedik.
Bakın, ben içeride milyon dolarlık bir anlaşma yapmak üzereydim. Ve siz bana hala deneylerden söz ediyorsunuz. Bir, bu tohum nasıl bir tohum? İki, bana içeride kaybettirdiklerini geri verebilecek mi?
Verecek. Çünkü hem bu yılkinden daha iyi bir verim alacağız, hem de lif kalitesi çok yüksek bir ürün olacak.
Hala varsayımlardan söz ediyoruz.
Hayır, rakamlardan söz ediyorum. Bu pamuğu gelecek sene 200 sente satabilirsiniz. Sanırım içeride konuştuğunuz rakam kilo başı 110 sent olmalı. 200 sentle 110 sent arasındaki fark bir varsayım olmasa gerek, öyle değil mi?
Pekala. Anlaşmayı bir senelik yapıyorum.
Biz daha önce karşılaştık mı?
Ben yaklaşık 6 aydır burada çalışıyorum. Yani tarım ürünlerinde.
Neyse. Kolay gelsin.
Ne o Kiraz, beni mi bekliyordun?
Gözleye gözleye gözüm dört döndü Ceren abla. Gel önce bebeği görmeye gidelim.
Hadi gel.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Müsaade var mı?
Tabii buyurun.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Sen rahatsız olma. Oo, analı babalı büyüsün inşallah.
Amin. Cümlemizinkini inşallah.
Darısı sana olsun inşallah.
Ceren abla evli değil ki daha. Nişanlı bile değil. Her şeyin sırası gelir inşallah. Hayırlısıyla. Niye zahmet ettin beyaz gelincik? Beni mahcup ettin.
Çok güzel bir kız olacak bu. Adı ne?
Asiye. Rahmetli büyük annemin adıydı.
Sağ ol.
İlki oğlan olsun istiyorduk ama kısmet işte.
Aa, aşk olsun Zöhre. Kızın nesi varmış? Bak hepimiz kızız burada.
Ağam uzak kaldın. Var mı bir emrin?
Sağ ol Zeki, canının sağlığı.
Peki ağam.
Zeki.
Buyur ağam.
Bak şurada halay çeken kız var ya.
Ha Ceren abla. Beyaz gelincik.
Niye beyaz gelincik?
Pamuk gibi akça pakça ya, biz aramızda öyle deriz ona.
Sizinle hep böyle içli dışlı mıdır?
Öyledir sağ olsun. Çok sıcakkanlıdır Ceren abla. Burada bir deneme tarlası var biliyorsun. Çoğu gece burada hularda kalır.
İşini seviyor anlaşılan. Peki Zeki, sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aylardır bizim için çalışıyormuşsunuz. Ama pek karşılaşmadık.
Yüzlerce kişi çalışıyor sizin için.
Ama bugün üçüncü kez karşılaşıyoruz.
Ne diyebilirim? Rastlantı. Yoksa özür mü dilemem gerekiyor?
<laughs> Peki o zaman resmen tanışalım. Ömer Aslanbaş ben.
Biliyorum. Namı diğer Ömer Ağa, namı diğer Ağahan.
Evet, o benim.
Ceren Duru.
Namı diğer Beyaz Gelincik.
Size kadar geldi demek.
Evet.
Aslında bu ismi daha çok seviyorum.
Neden?
Söylersem elimi bırakacak mısınız?
Peki ama söyleyeceğiniz şey buna değmeli. Buyurun.
Çünkü beyaz gelincik, yani pamuk, eşsiz bir bitkidir. Başlangıçta narin cılız bir fidedir. Her şeye boyun eğecek sanırsınız. İçinizde şefkat uyandırır. Sonra gitgide hayata daha sıkı tutunur. Suya açlığı artar, yaprakları sertleşir, başı dikleşir. İncisini korumak isteyen bir istiridye gibi zırhlara bürünür. Sonra bir gün kıskançlıkla sakladığı şeyi cömertçe sergiler. Kozası açılıverir. Ve siz o bembeyaz ışığı, o saflığı, yumuşaklığı görürsünüz. Hayran kalırsınız.
Harika. Pamuğu seviyorsun. Abdül bizim buralarda yetişmiş en usta aşıklardan biridir. Dinle bak. Çok özel bir sesi vardır.
Çok ilginç. Halk müziğini seviyorsunuz demek.
Bunun nesi ilginç?
Bilmem, şaşırdım biraz.
Neden?
Sizi hep uzaktan gördüm. Yani bir iki defa yakından da gördüğüm oldu ama. <laughs>
O zaman da uzaktım.
Öyle.
Peki şimdi?
Dedim ya işte, şaşırdım.
Patronlar da insan ama.
Peki ya ağalar?
Ağalar, bilmem belki farklı bir tür. Belki nesli tükenmekte olan bir tür. Ama onlar da insan. Buyurun. Sen neler yaptın bugüne kadar?
Hepsi personeldeki dosyamda var.
Canım, diplomanı, iş tecrübelerini sormuyorum. Yani hayata nasıl baktığını, nereden gelip nereye gittiğini merak ediyorum.
Daha kolay bir soru yok mu?
Pekala. Nerede doğdun mesela?
İstanbul'da.
Ailen? Orada mı bıraktın onları?
Hı hı, evet. Yani zaten bir annem var, bir de babam.
<laughs> Evin tek kızı yani. El üstünde tutulmuş, şımartılmış kızı.
Öyle mi görünüyorum?
Bilmiyorum. Anlayacağız. Buyurun.
Ömer Bey,
Ceren Hanım. Buyurun.
istediğiniz bütün analizler burada.
Teşekkür ederim. Uygun bir zamanda incelerim. Teşekkür ederim.
Özür dilerim.
Rica ederim. Burada konuşabilirsin.
Alo. Deli misin? Tabii ki gideceğiz. Tamam, iş çıkışı görüşürüz. Şimdi kapatmam lazım. Hoşça kal. Ben de. Tekrar özür dilerim. Eğer başka bir şey yoksa...
Hayırdır? Neydi bu esrarengiz konuşma?
Yo, esrarengiz falan değil. Bir arkadaş. 2 tane davetiye varmış da elinde. Akşam klasik müzik konserine gideceğiz.
Harika.
İzninizle.
Yok, ben akıllanmayacağım.
Ne demek şimdi bu?
Senin yanında bir yere gitmek resmen aptallık. Gene herkes sana bakacak. Ben böyle kalacağım.
Ne oluyoruz diğer rakip miyiz?
Sana göre hava hoş. Ben acımı hep içimde sakladım. Maalesef erkekler dış güzelliğe önem veriyorlar. Ruh güzelliğine bakan yok. <laughs> Uyuzlar.
Kızım saçmalama, sen de gayet güzelsin işte.
Ay tamam tamam, ben bu kısmı biliyorum. Şimdi zekamdan bahsedeceksin değil mi?
<laughs> Yürü hadi yürü.
Ağam ne edin? Paydos etmiyor mu daha?
Nerede be Melih? Daha evde çalışacağım. Ceren'den bir rapor istemiştim. Akşama kadar bakmaya fırsatım olmadı.
Ömer, Ceren dosyasını boş ver. Kızın kendisine odaklan ya. Kızdan hoşlandığını biliyoruz. Bu akşam yemeğe çıkarsana şu kızı.
Aslında benim de niyetim oydu. Ama galiba biri var.
Biri mi var?
Buradayken bir telefon geldi. Akşam klasik müzik konserine gidecekmiş biriyle.
Bu akşam.
Bu akşam.
O halde biz de gideriz kaptan. Alsana. Bu akşam kaç tane klasik müzik konseri olabilir ki Adana'da?
Oğlum sen klasik müzik sevmezsin ki. <laughs> Ne arıyor bunlar sende?
Güzelim, canım. İple çekiyordum bu geceyi ama gidemeyeceğiz vallahi. Acil bir iş çıktı şirkette. Sorma, ben de çok üzüldüm. Ama telafi edeceğiz, söz. Öptüm canım. Bay bay.
Anlaşıldı bu davetiyelerin sırrı. Çapkınlık için bunlara mı kaldın?
Cinsi latif uğruna her yol mübahtır kaptan. Hadi gidelim. Bu fedakarlığımı da unutma.
Dedim sana geç kalacağız diye.
Önce yemek yiyelim diyen sendin.
Hoş geldiniz.
Bu konsere girmenin bir yolu yok mu acaba?
Maalesef ama birazdan ara verilecek.
Neyse, bu eşsiz konserin ikinci bölümünü kaçırmadık.
İlk bölümü kaçırdık diye ağzın kulaklarında ama. <laughs> Yürü.
Okuldayken de onlarla giderdim.
Tam isabet. Turnayı gözünden vurdu kaptan.
Gerçekten de arkadaşıymış.
Erkek değil, bunu kesinlikle söyleyebilirim. Bakma, gördüğünü belli etme kaptan. Birazdan tesadüfen karşılaşırız. Gel.
Abi ne işler açtın başıma ya.
Finalde zor uyandım.
Neyse ki bizimkilerin öyle dertleri yok. Onlar için varsa yoksa Alaturka.
Tennenni, tennenni, tennenni.
Aa Ömer Bey.
Oo. <laughs> Merhabalar Ceren Hanım.
Merhaba.
Ne tesadüf.
Gerçekten.
Merhaba.
Melih'i tanıyorsunuz.
Şirkette karşılaşamıyoruz. Burada tesadüfe bak.
Ama siz Diyar'ı tanımıyorsunuz. O benim okuldan arkadaşım.
Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de.
Ömer ben.
Biliyorum, isminizi çok duydum.
Nasıl buldun konseri?
Ben en çok Darius Milhaud'un ikinci parçasını sevdim. Biliyorsun Ravel'den sonra Fransa'nın en ünlü bestecisi sayılıyor.
Milo ha?
Evet Milhaud. Hatta Honegger'la birlikte altıların en önemli üyelerinden biri olduğu söylenir. Ama bence Ravel'in eline su dökemez.
Vallahi çok şaşırdım. Ayaklı ansiklopedi gibisiniz.
Bunlar benim yorumlarım değil. Az önce kitapçıktan okudum. <laughs> Sen ne düşünüyorsun Milhaud hakkında?
Buyur.
İlk bölümdeki bestecilerden biri.
Ah, bizim bestecilere saygımız sonsuz Ömerciğim.
Aa ne çabuk.
Siz ne tarafta oturuyorsunuz?
Sağda siz?
Tamam, itiraf ediyorum. Biz biraz sonra öğreneceğiz nerede oturduğumuzu. Geç kaldık. Yani konserin birinci bölümünü kaçırdık. <laughs> Girelim.
Vakit ayırırsanız görüşmek istiyorlar.
Görüşeyim Aylin, görüşeyim ama ne zaman?
Bugün 2 ile 3 arası herhangi bir programınız yok.
Harika. Söyle 2'de gelsinler.
Söyledim bile.
Ailen de olmasa işin harap vallahi.
O kadar da değil be.
Yo yo, o kadar o kadar. Düğün ne zaman?
Ne diyorsun?
Sünnet düğünü. Şu kıza açılmaya niyetin yok mu hala?
Saçmalama, Aylin benim kardeşim sayılır.
Sen neden bahsettiğimi gayet iyi anlıyorsun. Bana numara yapma. Dün senin için harika bir randevudan feragat ettim ya. Kaptan, kendi ilişkilerimde biraz sorumsuz gibi görünebilirim ama ortada ciddi bir durum gördüm mü de hemen anlarım.
Ne ciddiyeti be abicim? Daha kızı doğru düzgün tanımıyorum bile.
Ceren efendim, onun adı Ceren. Sen de korkmadan söyleyebilirsin, dilin yanmaz. Ya birbirinize yakışıyorsunuz.
Senin işin gücün yok mu Allah aşkına?
Erkek erkeğe konuşuyoruz şurada. Şunun adını koyalım ya. Nedir yani? İlgi mi duyuyorsun, hoşlanıyor musun, sevmeye mi başladın? Yoksa sırılsıklam aşık mı oldun?
Allah senin diline düşürmesin abi. Tamam, haklısın.
Haklıyım da hangisi?
Ortada ciddi sayılabilecek bir durum var.
İşte bu ya. Asla yanılmam abicim, asla.
Siz de iyi kaynatıyordunuz.
Aman boş versene. Daha 15. saniyede anladı beni yatağa atamayacağını. Ondan sonrası laf. Bence asıl maksadı sizi baş başa bırakmaktı.
Ay ne kadar fesatsın. Hoşlandı işte senden çocuk. Ayrıca fena tip de sayılmaz. En azından Ömer gibi herkese tepeden bakmıyor.
Bence Ömer gayet hoş ve yakın biri. İlk başta tanıştığımızda birazcık çekindim ama...
Yani sen Melih'ten değil Ömer'den hoşlandın.
Sen var ya sen benden daha iyi avukat olurdun. Konuyu anında dağıtıyorsun. Ömer'den hoşlanan sensin.
Hadi hadi yeter bu kadar. Gerisini ben gelince hallederim.
O da senden hoşlanıyor.
Ya yürüsene, duruşman falan yok mu senin?
Aranızdaki elektriği çocuklar bile fark eder.
Diğer saçmalama. O elektriğin sebebini en az sen de benim kadar iyi biliyorsun.
I'm really tired.
Hadi dans edelim.
Ya ben dans...
Hadi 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 gel. Ha. Gel.
Ben yerime gideyim.
Did you see Jennifer?
Oh yeah, I saw yesterday.
You know, I have reason that I didn't call her. I gotta go now. It's too late. Bye.
Okay, David, see you.
Take care of yourself.
You too.
Bye.
Bye.
See you, mate.
Evet Meryem. Nereden çıktı bu David?
Dedim ya bizden biri. Aynı bölümde çalışıyoruz.
O kadarını anladık da bu samimiyetin sebebini soruyorum. Öpüşmeler, koklaşmalar falan.
Öf Aliş, arkadaşım o benim.
Biraz fazla samimi bir arkadaş gibi ama ha?
Büyütüyorsun. Onunla aramızda bir şey yok tabii ki.
Ben bir lavaboya kadar gideyim.
Dışarıdan bakınca öyle görünmüyor ama haberin olsun da.
Kıskanman çok anlamsız. Çünkü David...
Çünkü aranızda bir şey yok. Çünkü siz arkadaşsınız falan filan yine değil mi?
Aliş.
Yine en başa döndük, çok güzel. Çok güzel, bravo.
Aliş. David kızlardan hoşlanmıyor.
Nasıl yani?
Evet.
Yani o... Bir şey içer misin?
Şu anda konuşacak durumda değilim Ömer. Lütfen daha sonra.
Konuşacağız abi. Son kez konuşacağız. O sendin değil mi? Ceren'in ailesinin öldürülmesi emrini veren.
Neler söylüyorsun Ömer? Saçmalama.
Bunu hatırladın mı abi? Her şeyi öğrendim abi. Başından beri sakladığın kendindin öyle değil mi? Dedem değildi. Masum bir adamın son nefesini herkesin gözünün önünde katil olarak vermesine göz yumdun abi. Zaten o yüzden dedem son nefesinde o eski sandığı işaret etmiş. Kendini temizleyip gerçek suçluyu işaret etmeye çalışmış. Değil mi abi? Hı? Abi.
Madenin en önemli kısmının Karakucak arazisi altında olduğunu, eğer onu alırsam dedemin gözüne gireceğimi biliyordum. Ya da ben öyle sanmıştım.
Sonra da gittin Resul'le anlaştın öyle değil mi?
Dedem benim yaptığımı anlayınca çok kızdı. Ama yine de aileye zarar gelmesin diye olayın üstünü kapattı. Bütün işlerle o ilgilendiği için de tüm söylentiler onun üstünde yoğunlaştı.
Benim tanıdığım Halil abim mimar olmak isteyen, Paris'te yaşamak isteyen, karıncayı bile incitmeyen kendi halinde bir insandı be abi. Nasıl yani?
Evet. İşte o söylediğin son kelime Ömer. İnsan. Ben de bir insanım Ömer. İhtirasları, istekleri, arzuları olan, sevilmek isteyen bir insan. Ben kendimi dedeme ispat etmek istemiştim sadece. Ama işler ters gitti.
Peki işler doğru gitseydi bir problem olmayacak mıydı abi? Ha? Şu Sulhi'nin oğulları meselesi mesela. Şüpheyi başkasının üstüne atmak için de öyle değil mi? Abi ne yazıyordu o dosyada?
Resul'ün itirafları. Her şeyi yazmıştı oraya.
Ceren de gitti o dosyayı okudu. Ve senin adamların Ceren'in arabasının freniyle oynadılar öyle mi? Abi sen ne yaptın ya? Bak abi bak. Dedem bu bastonu saklamış. Neden biliyor musun? Her hata yaptığında yanlışını yüzüne vurmak için. Keşke dedem yaşamış olsaydı da o bastonu önüne okuyabilseydi. Belki de ailemizin başına bunca dert gelmezdi. Abi gözüme bak. Karım. Abi benim dünyada en çok sevdiğim insan. Beni dünyada en çok seven insan abi. Şu anda hastanede ölümle cebelleşiyor. Farkında mısın? Hepsi senin yüzünden. Hepsi. Allah kahretsin. Allah kahretsin.